Merhaba arkadaşlar, M S K seksen kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine Clash of Clans. Bu kez benim klasik saldırımı göreceksiniz. Her zaman bu saldırı baskın yaparım. Yani fazla öyle aham şaham ordu üretmem, zaten her şey de full değil. Yani bu saldırıyla yani düzgün yaparsanız her zaman her türlü yıldız alıyorsunuz. Ganimetinizi falan. Ve arkadaşlar, Ramazan ayınız mübarek olsun. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir abone bir abonedir. İyi seyirler. Savunmamız kaybetmiş. Şu adam iyi saldırmış birincisi. Şunu bonus vardı, günlük bonus. Onu almak için saldırdım. İnşaatçı vardı, boşluğunu bastım. İkinci saldırım bu. Arkadaşlar büyük korucu bugün çıktı. Barbar Kral hala yirmi bir saati var. Büyük korucu bayağı önemli arkadaşlar. Birazdan önemi göreceksiniz. Şu monit fena ya. Vurduğunu düşürüyor. Şu an işte bakın, büyük korucuyu aktif halde aktif etmesek belediye binasındaki zehir, şurada Cehennem Kulesi, monit falan mahveder basanın aktif ettiğimiz halde bayağı adam götürdü. Büyük korucu düşmedim, ayaktayım diyor. Okçu kraliçe iyi iş yaptı. Hava savunmasını yok ederek. Elektrolojide bakın. Elektrolojide vurduğu zaman toplu <clears throat> bayağı alan mahvediyor. Alanı yok ediyor. Büyük korucunun büyüklüğü. <clears throat> Büyük korucuyla baykuş bayağı uyumlu arkadaşlar. Son anda aldık. Yani elektroje düşse bile büyük korucu hala ayaktaydı baykuşla. Gördüğünüz gibi benim klasik saldırım bu. on ya da dokuz elektrojder, dört ya da on tane balon, bir tane kaya balonu, okçu kraliçem, yanında şifacı atı, büyük korucu ve baykuş. Şunu da rastgele koyuyorum arkadaşlar. Kraliçe çapının yanına level yüksek diye. Ya savunmaların savunmaları dağıtıyor. dört öfke, üç dondurma büyüsü, klan kaleme de aynı şekilde bir elektrojder, dört balon. Normalde öfke yerine dondurma büyüsünü tercih ediyorum ben her zaman. Bunu da böyle yaptık. Gördüğünüz gibi klas saldırı her türlü, yani üç yıldız alamazsanız iki ya da bir kesin alıyorsunuz. Ganimete gelirsek ganimet <clears throat> saldırmasına bağlı. Yıldıza gitmezseniz, ganimete dalırsanız ganimetin olduğu yerleri bir tane iki tane elektroje bıraktığı zaman o alan tesirini bayağı iyi yapıyor. Yani yan yana zaten üçün dördünü birden götürüyor elektriğiyle. Yani benim savun, benim saldırı şeklim bu şekilde. İleride belki değişebilir. Görmek lazım, denemek lazım. Tabii ben hep böyle yapıyorum. Hiçbir zaman değişmiyor. Videolarımda izlediğiniz gibi. Ganimet de kara iksir için de aldım. Bir de normal iksir için. Paramız da iyi, yeter. dört yüz elli iki. Artı bonus var bunun. Bonus da sekiz yüz işte. Bu da bin dört yüz, bin altı yüz. Bu da on iki on üç ediyor. T on beş belediye binası. Arkadaşlar savunma eğer yapabilirsem yirmi bir sırasına Barbar Kral çıktıktan sonra şu okçu kulesine basacağım. Öncelik her zaman hem kara hem havaya sıkan birlikleri yükseltiyorum ben. Şunlar full, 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 full. İşte tek okçu kulesi kaldı. iki, üç tane kaldı. Okçu kulesi. Bir de büyücüleri tamamladıktan sonra topa havana geçeceğiz. Havanlara önem vermiyorum. Bir işe yaramıyor. Buna da pek işe yaramıyor. Onlar iyi işe yarıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Duvarlar da hiç fazla önem tasarruf etmiyor. Adam havadan giriyor, yerden giriyor. Yani duvarları da işte zaman zaman basıyoruz. sekiz bin üstü. Kim uğraştı duvarla, o kadar duvar var. Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir abone bir abonedir, iki abone iki abonedir. Size bir şey kaybettirmez abone olmak. Bana kazandırır. Görüşmek üzere. dört bin saat az kalmadı. Bayağı var. Onu tamamlamam lazım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.